Ana oğul yan yana. Şila. Bak ya arkadaşlar ya. Ne oldu oğlum? Cesur. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Ha oğlum. Şimdi köpek gidiyor arkadaşlar. Tamam tamam. Tagona bak, Tagona bak. Onlar şu ikisi de. Bak Tagon'la da Tagon hepsine baş ediyor. Köpek de orada gidiyor arkadaşlar. Bunlar bir kavga edecekler. Ben hiç... Bak ben... Bunlar bir kavga edecekler arkadaşlar. İsteniyor bakın. Bak bak isteniyor. İsteniyor. Tam da video denk geldi. İsteniyor yani. Şila yapma. Dokunma Şila. Tagon, Tanya. Hey! Diyor ki o havlama hep dışarıdaki köpek yüzünden. Benim köpeklerim burada gerçekten birbirlerine giriyorlar arkadaşlar. Şu üçü var ya. Bak üçü birbirine girecek işte. Sus! Bak kız da yukarıdan zaten gazı veriyor. O her şeyi görüyor yukarıdan arkadaş. Hayır! Hayır! Ne yapıyorsun sen? Ya manyak mısın? Hayır bak. Zümrüt! Zümrüt! Hayır dedim sana. Bak Zümrüt hayır dedim. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Hayır Zümrüt. Vallahi Zümrüt onu var ya öldürür ya, boğar atar. Şila! Bak. Vallahi bağırmasam bunlar beni hiç var ya sallamıyorlar ya. Şşt, Zümrüt. Hayır dedim bak. Bak niyetini aldı. Ay, bir de şeyini çıkardım. Gel kızım gel. Gel. Gel yapma gel. Gel. Gel Zümrüt. Allah'ım ben bunun şeyini takayım arkadaşlar. Gel bakayım gel. Gel Zümrüt gel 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 gel. Allah'ım ya Rabbim ya oradan çıkacak ya. Nasıl zıpladı gördünüz mü? Ben onun ağır çekim yapacağım. Gel gel. Gel gel Zümrüt. Bir dakika arkadaşlar ben şuradaki tasmasını bir takayım onu. Zümrüt gel buraya. Zümrüt. Demirci de gelmedi ki. Bir gelmedi yani. Bu kadar mı karda kışta işleri oluyor ben anlamıyorum ya bunların ya. Gel Zümrüt gel bakayım yanıma. Gel gidelim. Gel. Kandıracağım onu. Gel. Gel gel gel. Gel gidelim gel. Tamam kızım tamam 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 tamam. Tamam kızım. Hayır kızım hayır hayır hayır. Bakın arkadaşlar gözü orada yukarıda ya. Hayır. Bak kavga etmek yok kızarım ha. Tagon. Şşş.
Tamam. Ne oluyor? Tamam kızım tamam. Şimdi daha yeni yemek yediniz ya. Gel. Gel Zümrüt gel. Bak bir... Şimdi arkadaşlar yeni yemek yediler. Karınlar tok. Şimdi şurada böyle bayır aşağı giderler bunlar kavgası. O kadar beğenili ki şurası. Tamam gitti gitti. Gitti kızım gitti tamam. Nasıl arıyor? Tamam gitti. Şila. Tamam. Tamam tamam. Ya bir Tagon. Arkadaşlar Tagon çok baskın. Bakın Tagon da oradan çıkmaya çalışıyor. Ama çıkamaz da o. Şuraya cırmaklaya cırmaklaya yani. Şşş. Tanya onunla kavga etmek istemiyor arkadaşlar kesinlikle ama bununla Zümrüt arasında ezelden gelen bir düşmanlık var. Yani hasım var birbirlerine. Zümrüt'le Tagon. Bu sefer bu da ona yardım ediyor. Bak hele bak. Şşş. O oradan çıktı diye arkadaşlar o da oradan zıplamaya çalışacak. Hayır bakın orası kaç sıra biliyor musun? 2, 4, 6, 8, 10. 10 sıra arkadaşlar orası. 2 metre. Bak. Sen burada dur. Sen burada dur. Onlara karışma. Bakın onlar. O onun itaat ediyor. Yani Tagon'a itaat ediyor. Tamam gitti oğlum gitti. Tamam. Gitti tamam. Şila. Aman. Şila yapma bak. Rahat dur. Şşş. Rahat dur Tagon. Ben bunu ne yapayım içeri? İşte demirci gelse arkadaşlar şu küçük yeri kapatacağım. Arkadaşlar ben tutuyorum bak. Tagon kimseye yaklaştırmıyor arkadaşlar. Kimseyi. Tamam kızım tamam. Tamam. Bu da yukarı bakıyor ya. Tamam kızım tamam. Hayır gitme sen gitme. Şşş. Tamam tamam kızım tamam. Gel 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 kızım. Ay ben bunu bağlayayım ya. Gel kızım gel gidelim gel gel gel. Aferin kızım gel gel gidelim gel gel. Şşt. Tamam gitti o gitti tamam. Şşt. Şşt. Bak o annesine saygılı. Şşt. Hayır. Arkadaşlar bakın ben durduruyorum onu ya. Oradan atlayacak ya. Oradan atlayacak ya. Tamam annem tamam. Aferin benim kızım aferin. Bak yanıma geldi. Oraya şöyle demir koydum ki hani atlarsa kafası falan oraya vursun tekrar aşağı insin diye ama. Ha.
Yani şu duvar bile çatladı ya. Bunlar atlaya atlaya. Daha önceden arkadaşlar azdı o sıra olaraktan. Oradan atladılar, 2 sıra daha öldürdüm yani. Ama orayı şimdi yarıya kadar söktüreceğim, demir yaptıracağım. Demir en iyisi böyle yani şöyle demir, bu demir de çok daha iyi. Bu preketlerden çıkabiliyorlar ya. Bu öğrendi yani. Şşş.
Got me going in like Rambo.